Baraj yeni bölümde neler olacak? Nehir oğlunu geri alabilecek mi? Nazım Bahar'a inanmaya devam edecek mi? Hepsini bu videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Nazım Bahar'ın gerçek yüzünü görsün diyenler ve Nazım ile Nehir tekrar bir araya gelsin diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde Nehir'i artık çok zor günler beklemekte. Nehir'in oğlunun velayetinin Bahar'a verilmesiyle Nehir artık tamamen kendini yalnız hissedecek ve oğlunu Bahar'a vermemek için elinden ne geliyorsa yapacak. Ama Bahar da artık Nehir'e karşı savaş açmış durumda. Ve bu oyunu o kadar güzel oynuyor ki Nazım'ın Bahar'a değil de Nehir'e inanması çok zor. Zaten Nazım da hemen Bahar'ın gerçek yüzünü görmeyecektir. Ama Nazım'ın Nehir'e olan aşkı Nehir'in sürekli yanında olmasını sağlayacaktır. Ama Nehir ne olursa olsun Bahar'ın gerçek yüzünü ortaya çıkarmak ve oğlunu tekrar geri almak için hiç pes etmeden savaşacak. Peki sizce Bahar'ın gerçek yüzü ne zaman ortaya çıkar? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.